Sizlere bir sorum var. Sizce en iyi anime hangisi? Naruto, Full Metal Alchemist, Kaguya-sama, One Piece, belki de Gintama. Her anime izleyicisi bu soruyu en az bir kere düşünmüş ve insanlarla konuşmuştur. İşte tam bunu düşünürken aklıma bir şey geldi. Herkes en iyi animeyi tartışıyor. Peki ya en kötü anime? İşte bu aklıma geldiğinde hemen MyAnimeList'e girdim ve en yüksek puanlı animeler listesine bakmaya başladım. En üstte herkesin bildiği iyi animeler vardı. Aşağılara indikçe puanlar azaldı. Daha da aşağılarda artık adını dahi duymadığım animeleri görmeye başladım. Ve yaklaşık on üç bin animenin ardından listenin sonuna ulaşmayı başardım. Tam olarak on üç bin dört yüz yirmi yedinci sırada olan Tenkuu Danzai ve puanı ise bir nokta seksen beş. Tenkuu Danzai iki bin dört yılında çıkmış bir bölümlük yirmi dakikalık bir anime. Bu bölümümüzün konusu olma sebebi ise dünyanın en kötü animesi olması. Animenin ilk sahnesinde uzaydayız. Kamera yavaş yavaş dünyaya yaklaşıyor. Ne kadar da güzel bir görüntü değil mi? Evet, eğer bir dakikalık bir sahne olmasaymış güzel olabilirmiş. Anime sadece yirmi dakika ve bu yirmi dakikanın bir dakikasını boş boş dünyayı izleyerek geçiriyoruz. Kamera iyice dünyaya yaklaşıyor ve sahne bitiyor. Artık dünyanın içindeyiz. Sonunda animenin başlayacağını düşünüyorsanız hayır, başlamıyor. Bu kez de rastgele binaları izliyoruz. Ardından opening giriyor. Bu opening de iki dakika sürüyor ve böylece yirmi dakikalık animenin ilk üç buçuk dakikasında hiçbir şey gerçekleşmiyor. Opening'den sonra sonunda anime başlıyor. Bir spikerin haber sunduğunu görüyoruz. Tanımlanamayan bir objenin belirdiğini ve hareket etmeye başladığını söylüyor. Tam dört kere. Evet, dört kere.
謎の物体が移動を開始した模様です。えー、繰り返しお伝えいたします。謎の物体が移動を開始した模様です。新しい情報が入りました。謎の物体が移動を開始した模様です。謎の物体が移動を開始した模様です。
Ardından sonunda önemli biri gibi gözüken bir karakter görüyoruz. Koridorda ilerliyor ve ana karargah odasına giriyor. Orada görüyoruz ki dünyayı tehdit eden yaratığımız bir ahtapot. Kocaman bir ahtapot. Peki sonra ne oluyor? Bir anda arkada eğlenceli bir müzik çalmaya başlıyor ve bir kız okçuluk yaparken görüyoruz. Arkasından başka bir kız geliyor ve...
みどりさん、緊急招集です。
Hayır, bu kesinlikle acil durumu söylemenin doğru yolu değil. Kızı dışarı mı çağırıyorsun, askeri göreve mi çağırıyorsun belli değil. Bir sonraki sahnede kızlar mekalarla antrenman yapıyorlar. O sırada gökyüzüne baktıklarında kocaman ahtapotu görüyorlar. Ve tam aksiyon başlıyor diye düşünürken banyo yapmaya gidiyorlar. Şehrin üzerinde kocaman bir ahtapot var, dünya tehlike altında ve bir asker olarak göreve çağrılıyorsunuz. Peki siz ne yapıyorsunuz? Banyo. Bu kızların acilen işlerinden kovulması gerekiyor. Daha sonra banyo bitiyor ve bu ne lan, ne oluyor burada? Bunlar niye izliyor? Bu neyi not alıyor? Evet, sonunda karakterler ana karargah odasına gidiyor ve yaratığı öldürmek için kullanılacak plan açıklanıyor.
目標を撃破するためにはふたつのステップを踏まなければならない。弱点の把握、そして破壊だ。
Evet, plan önce canavarın zayıf noktasını bulmak ve ardından bu zayıf noktayı kullanarak canavarı öldürmek. Peki canavarı neyle öldürecekler?
バズーカで探査弾を至近距離から目標の体内にぶち込み、制御コアを確定。一点集中でこれを叩く。
Bazuka. Ciddi misin? Bu koca yaratığı gerçekten bazukayla mı öldürmeyi planlıyorsunuz? Yani şunun büyüklüğüne bakar mısın? Bize sinekler nasıl geliyorsa bazuka da aynı olur herhalde. Her neyse, sonunda karakterler mekalara biniyorlar ve bu koca ahtapota doğru yaklaşmaya başlıyorlar. Tam savaş başlıyor ve... Evet, daha hiçbir şey yapamadan iki kişi ölüyor. Bunlara gelen bir karakter de mükemmel sesiyle bir çığlık atıyor. Bir başka çığlık da burada. Ve bir başkası da burada. Ve bu güzelim ölümlerden ve çığlıklardan sonra bir anda sahne kesiliyor ve flashback başlıyor. Ve en güzeli de bu flashback'te hikaye için önemli hiçbir şeyin anlatılmıyor olması. Flashback bitiyor ve sonunda savaş devam ediyor derken tekrar flashback başlıyor. Bu flashback'te hiçbir şey anlatılmadan bitiyor ve...
あなたの命令に従ってきたのはそう作られたからじゃない。あなたのことが好きだったから。
Bir saniye, ne, ne alakası var, neden? Daha hiçbir şey yaşanmadı bile. Sonrasında bu itiraf hiç yaşanmamış gibi savaşa devam ediyorlar ve Ahtapot'u öldürüyorlar. Ne kadar da güzel bir yıkılma animasyonu. Ahtapot ölünce anime mutlu sonla bitiyormuş gibi gözüküyor ama bir anda bir yıl sonrasına gidiyoruz. Ve görüyoruz ki bu kez sekiz ahtapot birlikte gelmiş. Sonrasında anime bitiyor. Evet, dünyanın en kötü animesi böyleydi. Peki gerçekten o kadar kötü müydü? Gelin küçük bir inceleme yapalım. Öncelikle videonun başından beri sizin de gördüğünüz çizimleri ve C G I'ları. Çizimler sadece kötüler, o kadar da diyecek bir şey yok. Ama C G I'ları gerçekten kötüler. Ahtapot'un ve mekaların görüntüsü bildiğin gözümü acıttı. Animasyonlar ise inanılmaz kötüler. Animasyonlar gerçekten animasyon bile değil, slide gösterisi gibi hissettiriyor. Sahnelerin büyük çoğunluğunda hareketler takıla takıla ilerliyor. Videoyu izlerken fark etmemiş olabilirsiniz çünkü elimden geldiğince bunu düzeltmeye çalıştım. Eğer orijinal haliyle koymuş olsaydım video katlanılmaz olurdu. Ses aktörleri çoğunlukla ortalama olsa da gerçekten kötü oldukları kısımlar vardı. Özellikle çığlıklar harbiden kötüler. Hikayesi ise açıkça söylemeliyim benden mi kaynaklı bilmiyorum ama ilk izlediğimde hiçbir şey anlamadım. Zaten anladıktan sonra da pek bir şey değişmedi çünkü anlaşılacak bir şey yok. yirmi dakikalık bir anime ve alakasız sahneler yirmi dakikanın on beş dakikasını dolduruyor. Sadece geriye kalan beş dakikada hikaye anlatılıyor. Yani anlayacağınız üzere gerçekten bu puanı hak ediyor. on üzerinden bir.